Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Logitech MK220 klavye mouse setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Kablosuz bir klavye mouse ve bugün elime ulaştı. İsterseniz hızlıca kutu açılımına geçelim.
Almost instantaneous.
Kutuyu açtığımız zaman arkadaşlar içeriğinden korumak amacıyla böyle karton koymuşlar. Sağa sola çarpmasın diye. Kutusu normalden büyük çıktı. Yani kendi boyu bu kadar, kutunun boyu iki katı. Çarpıp sıkıntı yaşamayalım diye sanırım. Kutunun içeriğinde başka bir şey yok. Üzerinde Trendyol'un kağıtları var. Kutunun çok küçük bir yapısı var arkadaşlar. Sanırım klavye mouse'un da boyu küçük. Çok büyük değil. 10 metreye kadar çektiği söyleniyor. Windows ve Linux'u destekliyormuş arkadaşlar. Klavye Türkçe bir klavye.
Almost instantaneous.
Tabii ki bir de USB flash şeklinde arkadaşlar. Bunun kablosu olduğu için bunu kasaya taktığımızda çalışıyor. Uzaktan kumandası da diyebiliriz. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanmayacağız. Bu destek amacıyla konulmuş. Ürün yatay durmasın diye. İsterseniz ilk başta mouse'umuzu açarak başlayalım arkadaşlar. Ses seviyesi normal bir mouse'un sesi. Ekstra sessiz veya ekstra çok fazla sesi var diyemem. İçerisine pilleri yerleştirelim arkadaşlar. İki ayrı USB çıkacak zannediyordum ben. Normalde mouse'un içerisinde oluyor diğeri de. Ama bununki sanırım tek USB ile çalışıyor. Mouse'un içerisinde göremedim çünkü. Bir büyük bir küçük pil çıktı arkadaşlar. Büyük pil mouse'un. Birazcık ağır bir mouse oldu söylenebilir. Ben normalde kablolu mouse kullanıyordum. İçerisinde pil yokken ağırlığı normaldi ama pil taktıktan sonra birazcık ağır bir mouse oldu. Klavyemiz ise gayet küçük arkadaşlar. Kullanışlı diyebiliriz. Çantanıza vesaire atarken gayet rahat olur. Burada aşağı kaydırmalı bir yer var. Ve pillerimizi buradan takıyoruz arkadaşlar. Küçük piller de klavyeye takılıyor. Dediğim gibi bayağı hafif bir klavye. Fakat mouse için aynısını diyemeyeceğim. Mouse birazcık ağır. Ama rahatsız eden bir yapısı yok. Hatta daha da kullanışlı olmuş diyebilirim. Hareket ettirirken daha rahat ettirirsiniz böyle olduğunda. Ama uzun kullanımda bileğiniz alışkın değilseniz ağrıyabilir. Klavyede aradığım en büyük özellik şu alt taraflarında tırnak olması. Bunu açtığımız zaman klavye yerden biraz daha yüksek duruyor arkadaşlar. Bu da kullanım açısından gerçekten çok rahatlatıyor ve kullanışlı oluyor.
Elle tutuşu gayet güzel. Tuş bakımı açısından F tuşlarının hepsi var. Bazılarında ses açma kapama tuşları yukarıda ekstra oluyor. Fakat bunda F tuşlarına adapte olmuş şekilde geldi. Fn tuşuna basılı tutarak bu tuşları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Türkçe bir klavye. Yan tarafında ekstra tuş kombinasyon eklemişler. Bazı klavyeler bu kadar oluyor ve yukarıdaki tuşları kullanıyoruz. Fakat bunda ekstra bölmede dahil. Yukarı aşağı sağ sol tuşundaki yukarı butonunu çok küçük yapmışlar sığdırabilmek için. Zaten kullanmıyorum ama kullanmış olsaydım bir tık rahatsız edebilirdi. Eğer oyun oynuyorsanız zaten çoğu oyun artık WASDW ile oynanıyor. Kutu içeriğinden de başka bir şey çıkmadığı için aslında ürün bu kadar arkadaşlar. İsterseniz şimdi bilgisayara takıp test edelim nasıl çalıştığını. Evet arkadaşlar, şu anda odama geldim. Benim eskiden kullandığım klavye ve mouse bunlar arkadaşlar. Ben Rhinox serisi klavye ve de Havana seri bir mouse kullanıyordum. İkisinin de incelemesi kanalımda mevcut. Bunları hala kullanmaya devam edeceğim. Oyun oynarken vesaire bu mouse ve bu klavye gayet işimi görüyor. Fakat klavye ve mouse'u ben yatağımda yatarken oynamak için aldım. Uzaktan yani. Bir de masanın üzerinde kablo kirliliği olduğu zaman kablosuz olana da geçebilirim. Yani elimde ikinci bir seçenek olsun diye aldım arkadaşlar. Önceki klavyem bu şekilde aydınlığı açılıp kapatılabiliyordu. Mouse'um da gayet güzel, hala kullanıyorum. Bir sıkıntısı yok. Yukarıdaki kartlar kısmına şu anda koyuyorum arkadaşlar videoları. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. İsterseniz değiştirip Logitech klavye ve mouse'u inceleyelim arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunları kullanmaya devam edeceğim için şu anda çıkarmakla uğraşmıyorum ve ileriye iteceğim birazcık sadece. Klavye mouse şu anda hazır arkadaşlar. İsterseniz flaşımızı da hemen takalım. Taktığımız gibi çalışmaya başlıyor. Ve arkadaşlar diğer mouse'lardan farkı aşağısında kırmızı bir ışık yanmıyor. Normalde şöyle göstereyim. Bu tarz mouse'ların altında kırmızı bir ışık yanar. Şöyle daha da yakınlaştırmam gerekirse. Bu ışık sayesinde görür arkadaşlar. Elimde de görebiliyorsunuz yansımasını. Fakat bu mouse'un altında herhangi bir ışık yok arkadaşlar. Ama ekranda da gördüğünüz gibi çalışıyor. DPI ayarını ayarlayamıyoruz. Mouse üzerinde öyle bir buton yok arkadaşlar. Ama hızı gayet güzel. Ben bir tık daha hızlı kullanıyordum. Onu da bilgisayara indirdiğiniz ekstra programlar sayesinde ayarlayabilirsiniz siz arkadaşlar. Klavyemizi hemen test edelim. O da çalışıyor. CMD'yi açıp bakalım arkadaşlar nasıl yazdığını.
Enormous. Instantaneous.
Klavyedeki tüm tuşlar çalışıyor arkadaşlar. Arkadaki mandalları da açtığımız zaman klavyeden ses yok denecek kadar az çıkıyor. Şöyle yakınlaştırayım, öyle dinleyin. Mouse'dan birazcık daha fazla ama kimseyi rahatsız edeceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta bu sesi sevenler bile var. Ki bunlardan biri de benim. Mouse'un sesi çok hoşuma gidiyor açıkçası tıklarken. Ürün gayet güzel, kullanışlı. Ben aldığım zamanki şu an fiyatını ekrana koyuyorum. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Trendyol'dan aldım. Açıklamalar kısmına da ürünü koyacağım. Dediğim gibi bu mouse ve Rhinox klavyenin de videoları açıklama kısmında olacak. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Klavye ve mouse gayet kullanışlı, güzel. Kullanmaya devam edeceğim. Herhangi bir sıkıntı yaşarsam arkadaşlar videonun açıklama kısmına yazarım. Şu şu tarihte bu sıkıntılarla karşılaştım diye. Şu an için herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.